Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz güzel geçmiştir. Bu haftanın güzel günlerinden de bu pazartesi aslında oldukça işlere yoğunlaşabildiğimiz bir gün oldu. Bilmiyorum sizin için de öyle oldu mu? Benim için çok yoğun geçti bugün. <clears throat> Ama verimli de geçti diyebilirim bir taraftan. Ee, sabah tabii sabah saatlerde öğlene doğru aslında şöyle bir hafif bir korkuttu, bir sağlattı bize. Ee, hisseden herkese geçmiş olsun diyorum. Bir deprem oldu. Bilmeyenler varsa hani söyleyeyim. Ee, İstanbul'da da hissedildi. O yüzden ben de hissettim açıkçası. O yüzden şöyle bir evet deprem gerçeğini yine bize hatırlatmış oldu. Ee, tabii ki daha zamanımız var ama ufak ufak artık iki bin yirmi dörtten itibaren artık gökyüzü bize ufak ufak uyarmaya başlayacak. E, bu bambaşka bir videonun konusu tabii ki ama yeri gelmişken e, bunu söylemek istiyorum. Belki e, hatırlayanınız olacaktır. Kasım'la alakalı bir ay önce kadar e, böyle birkaç videoda uyarılarımı yapmıştım aslında. Ben Kasım ayında şöyle bir ufak bizi böyle korkutacak, hani böyle bir yıkım vesaire e, kötü şeylere sebep olmayacak ama e, bizi şöyle bir korkutacak bir e, sallantı bekliyordum aslında. Böyle beklentim vardı. E, çünkü göksel anlamda hem Kasım ayında e, biraz böyle göstergeler vardı hem de son olarak Kasım'ın hemen sonunda hani en son yaşadığımız yirmi yedi Kasım'daki Dolunay'da Satürn kareli Dolunay çok e, depremi gösteriyordu açıkçası. Ama benim hesabıma göre hani en son Dolunay sürecini de atlattıktan sonra, yani artık aralığa geçtikten sonra artık bu konu e, geçmiş olacak diye düşündüm. Hatta bir şey olmayınca Dolunay'da aa, tamam peki o zaman bu şekilde atlattık diye düşündüm. Fakat evet, bugün ne oldu peki? Bu sabah aslında Ay tam da Satürn'ün karşısına geçti. Dolayısıyla e, şimdi Dolunay sırasında Ay ve Güneş karşı karşıya biliyorsunuz. E, bir taraftan da Satürn buraya e, kare yaptığı için tek kare oluşturuyordu. E, Ay bugün e, tam da depremin olduğu saatlerde Satürn'ün hemen karşısına geçti. Dolayısıyla aslında gökyüzünde bir cross oluştu. Yani o dolunayın kombinasyonunu düşündüğümüzde oradaki noktalar aslında çalışmış oldu. Ay buraya geldiğinde burayı crosslayıp burayı, e, bu enerjiyi aktifleştirdi. E, dolayısıyla evet, yani bu e, açıkçası dolunaydan sonra artık e, orası geçti, e, tehlike geçti diye düşündüğümde bu sefer öyle olmadı. Ay demek ki bu şekilde de tetik yaptığında yine kendini gösterebiliyor enerji. Ben de böylece teyit etmiş oldum e, kendi açımdan.
Peki dostlarım, geçmiş olsun hepimize. Şimdi ise gelin bakalım salı günü, yani tarihimiz ne? beş Aralık salı günü gökyüzünde neler var? Hadi gelin bakalım. Ee, kötü bir gün değil, öncelikle onu söyleyeyim. Bazı fırsatlar var, hatta gayet güzel fırsatlar var. Ama ilk önce uyarıları yapmak istiyorum. Sonra olumlu kısımlarını anlatmak istiyorum. Şimdi bir kere sabah saatleri biraz sıkıntılı olabilir, çatışmalı olabilir. Orada ay ve güneş arasında bir kareye uyanacağız biz. Aslında güne böyle başlayacağız. Dolayısıyla biraz tartışmalı, biraz gergin. Ee, orada eril ve dişil enerjinin çatışmalı olduğu olan bir e, enerjiden bahsedebiliriz. Dolayısıyla birazcık sakin olmakta fayda var. Ee, özellikle sabah saatlerde dostlarım, e, biraz böyle tansiyonu yüksek olan saatler gibi görünüyor. Sakin olmak lazım. E, günün genelinde bir de Neptün'ün durağan e, pozisyonu söz konusu. Neptün'ün durağan pozisyonu aslında diğer gezegenler için genelde durağan günler iki veya üç gün gibi e, hesaplarız, ancak Neptün çok yavaş ilerleyen bir gezegen olduğu için e, bence bu durağan enerjisi aslında haftanın tamamına yayılmış olacak. Demek ki neye dikkat edeceğiz? Burada Neptün hazır, hazır durağan pozisyondayken sularla alakalı her çeşit konuyla ilgili bu enerji çalışabilir. Bir kere yağışlar, fırtınalar, işte esen rüzgarlar, havanın soğuması, biraz böyle ıslak bir doğa var aslında etrafımızda diyebiliriz. Birinci konu bu tabii ki. Diğer Neptün'ün bir diğer konusu da sağlıkla alakalı, özellikle bulaşıcı hastalıklar, mesela bağışıklık sisteminin düşmesi. Birazcık hastalıklara açık olan bir hafta diyebilirim bu anlamda. O yüzden vitaminlerimizi ihmal etmememiz gerekiyor. Biraz böyle sımsıcak giyinmemiz gerekiyor ki üşütmeyelim. Çok olası bir hafta gibi görünüyor çünkü. Bununla birlikte hırsızlıklar, dolandırıcılık gibi vakalar için yine böyle müsait bir zemin var. Neptün'e özgü o sis perdesi, o belirsizlik, hani bu enerji e, yoğunlukta e, hissediyor olacağız haftanın genelinde dostlarım. O yüzden tabii ki hal böyle olunca önümüzü görmemiz biraz zor olabilir. Hani geleceğe yönelik bir takım adımlar atarken, kararlar alırken vesaire bu anlamda biraz zorlanabiliriz. Böyle bir durum var. Ama bakın bu salı günü, şimdi gelin olumlu kısımlara bakalım. Bu salı günü çok kıymetli, güzel bir enerji var. Nedir o? Venüs. Aslında biliyorsunuz Venüs bugün itibariyle, pazartesi itibariyle Akrep Burcu'na geçiş yaptı ve bu geçişle ilgili Venüs'ün Akrep Burcu'ndaki yolculuğuyla alakalı ayrı bir video çektim sizler için. Eğer henüz izlemediyseniz gelin YouTube kanalımda en son paylaştığım video şeklinde duruyor. E, mutlaka izleyin dostlarım. Orada bütün önemli tarihlerden bahsediyorum özellikle. Şimdi Venüs Akrep Burcu'na geçince bu sefer Satürn'le e, üçgen açı kuracak. Dolayısıyla burada bakın Venüsyen bütün konular için geçerli aslında bu enerji.
E, Satürn'ün desteği söz konusu. Dolayısıyla burada alacağımız bütün kararlarda aslında çok sağlam adımlarla ilerleme şansımız olabilir. Böyle geçici fırsatlardan bahsetmiyorum burada. Aslında bayağı böyle sağlam, kalıcı, uzun ömürlü fırsatlardan burada bahsediyorum. Mesela Venüsyen konular neler? Tabii ki ikili ilişkiler. Dolayısıyla ikili ilişkiler açısından bir adım atmak, mesela söz, sözlenmek, e, nişan yapmak, evlenmek neden olmasın e, aslında e, bu şekilde kullanılabilir ya da bir ilişkide var olan sorunları çözmek adına bir takım adımlar atılabilir. Burası gayet iyi. Aynı zamanda Venüs güzellik ve estetikle de çok bağlantılı olduğu için aslında altın oranımızı gösteren bir gezegen, onu anlatan bir gezegen Venüs. Dolayısıyla burada güzellikle ilgili, estetikle ilgili yapılacak olan işlemleri de anlatıyor aslında. E, tabii ki sizin doğum haritanız burada e, çok önemli bu noktada. Dolayısıyla herkes için çok güzel çalışacak tabii ki diyemem ama sonuçta bu videolarda bir genelleme yapıyoruz. Genel bir enerjiden bahsediyoruz. Dolayısıyla genel anlamda Venüs'ün ve Satürn'e e, uyumlu açısı söz konusu. Dolayısıyla burada işte güzellik, estetik, bakın hatta mesela hazır Venüs akrepteyken ve ayda kapanan fazdayken hazır kilo vermek için buradaki başlangıçlarınız çok başarılı olabilir. Burada spora başlamak iyi fikir olabilir mesela. Hazır Mars'ta yayda, yay sporu çok sever. Aynı zamanda bir beslenme programı oluş, oluşturabilirsiniz mesela ve burada bu sefer gerçekten bu işte diyet diyelim bunun adına, bu diyete sadık kalmak aslında daha istikrarlı olmak daha kolay olacaktır. Çünkü başlangıç enerjiniz Venüs-Satürn üçgeni olacak. Satürn'ün olduğu yerde istikrar olur genelde. Dolayısıyla tavsiye ederim. Aslında böyle bir şey varsa aklınızda bakın başlamak için tam da doğru zaman diyebilirim bu anlamda. Venüs ayrıca parasal konuları da anlatıyor dostlarım. Şimdi tabii parasal konularda burada biraz konu tartışılır. Evet, Satürn'ün desteği var. Dolayısıyla belki de e, bazılarınız için gerçekten çok önemli, parasal anlamda önemli fırsatlar elinize geçebilir. Mutlaka değerlendirin. Ama şunu da hatırlatmak istiyorum. Venüs şimdi bu önümüzdeki, e, ya bu hafta içerisinde ilerleyip Jüpiter'e de karşıtlık yapacak haftanın sonuna doğru. Dolayısıyla birazcık bu hafta o yatırımları yapmak, harcamalar yapmak, Biraz şey istiyor, hani birazcık nasıl diyeyim, e, uzmanlık istiyor galiba. Çünkü birazcık orada dürtüsel davranmaya da meyilli olabiliriz. Müsrifliğe doğru gidebiliriz. E, gereksiz yatırımlar yapabiliriz mesela. Hata yaptırabilir açıkçası Venüs'ün bu konumu bize hata yaptırabilir. Ama şimdilik daha ilk derecelerdeyken mesela bu hafta mutlaka böyle finansal konularla ilgili önemli bir karar almanız gerekiyorsa ya da bir adım atmanız gerekiyorsa ben yine hani haftanın başını bu anlamda daha daha güvenli buluyorum açıkçası. Haftanın sonuna doğru biraz daha orada e, tuzaklı bir enerji var. Bu anlamda onu söylemek istedim. Akşam saatlere geldiğimiz vakit, hatta gece saatleri diyebilirim. Orada Ay ve Uranüs arasında da güzel bir olumlu açı olduğu için akşam ve gece saatlerde e, sürprizlere açık olabiliriz. Öyle diyeyim ben. Beklenmeyen bir takım gelişmeler e, meydana gelebilir. Böyle bizi şaşırtacak bazı gelişmeler e, yaşayabiliriz sevgili dostlarım. Evet, beş Aralık Salı gününü konuştuk bu videoda. E, kötü bir gün değil gördüğünüz gibi. Birazcık orada bir Neptün'ün o enerjisine dikkat etmemiz lazım. Bir de sabah saatlerde özellikle çok gerginlik e, oluşmasın diye biraz gayret göstermemiz gerekiyor. Ama bunun dışında Venüs-Satürn desteği çok kıymetli. Orayı mutlaka kullanmaya çalışın sevgili dostlarım. Gününüz çok güzel geçsin. Yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle, sevgiyle kalın.